Merhaba bahçeseverler. Bugün sizlerle sarımsaklarımızı hasat edeceğiz. Tabi sarımsaklarımız şu anda otun içinde kaldı. üç dört gündür müthiş bir yağmur dolu. Evet, e, artı sarımsaklarımızı ihmal ettik. Bakamadık. E, o yüzden e, bu kısma artık sarımsaklarımız, şöyle göstereyim, çok fazla ilerleyemediler. Bunları buradan sökeceğiz. Buraya domates dikeceğiz. Şöyle bakalım sarımsağımızı dibinden tutarak. Evet, bazen böyle kopuyor.
Yakala baba.
Evet, buralardan sarımsaklarımızı hasat ediyoruz. Evet, şu şekilde sarımsaklarımızı hasat ediyoruz. Dediğim gibi biraz dişlerimiz küçük kaldı. Zaten e, sarımsaklarımızı şöyle göstereyim, bazıları büyüdüler. Mesela şu güzel büyüdü. Şunu çıkaralım mesela. Evet. Yani şöyle baktığımızda e, diş oluşumumuz aslında güzel. Ama dediğim gibi e, zaten ilk başta biraz yanlış dikim yaptık. Seyrek çıktı. Biraz bekledik diş oluşsun diye. E, ve sarımsaklarımızı artık hasat edeceğiz. Ve bundan sonra buraya domates dikeceğiz. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.